Girit Uygarlığı Tunç Çağı'nda yaklaşık M.Ö. 3500'lerde Girit adasında doğmuş olan kültürdür. M.Ö. 2700 ile 1450 yılları arasında en parlak dönemini yaşamıştır. Girit'te ilk kazıları başlatan İngiliz arkeolog Sir Arthur Evans, Girit'in Tunç Çağı uygarlığını Homeros'un konu ettiği adanın efsanevi kralı Minos'tan dolayı Minos Uygarlığı olarak adlandırmıştı. Minos kültürü ilk olarak Knossos merkezine dayanarak şekillenmişse de önemli başka merkezler de barındırır. Örneğin adanın kuzey kıyısında Malya, güneyde Phaistos, doğuda Zakro bunlar arasındadır. Adadaki seramik buluntular M.Ö. 3. binde Anadolu halklarının Girit uygarlığının gelişiminde etkili olduğunu göstermiştir. Anadolu'dakine benzer bir ana tanrıça kültü söz konusudur. 1600'lerden itibarense bir tür çizgi yazısı kullanmışlardır. Girit uygarlığı M.Ö. 1400'lerde deprem ya da yüksek olasılıkla Aka istilası sonucu çökmüş ve tekrar yükselememiştir. Devam eden süreçte yükselen uygarlık Miken egemenliğine girecektir. Anakara Hellas'ın bilinen ilk uygarlığı Miken uygarlığıdır. 2. bin yılın başlarında bölgeye kuzeyden Aka halklarının istilası başladı. Aka kavimlerinin Hellas'a giriş ve yayılışlarına işaret eden en önemli arkeolojik kanıtlar kullandıkları tek renkli, özellikle gri ve mat renkte karakteristik Minyas seramiği olmuştur. Bu halklar tüm Helen anakarasına nüfuz etmiş ve zamanla bölgede yüksek bir uygarlık meydana getirmişlerdir. Bu kültürün en yüksek seviyede temsil edildiği yer Argolis bölgesindeki Miken kenti olduğu için Miken uygarlığı olarak adlandırılmıştır. Tunç Çağı'nın son evresinde Miken uygarlığı güçlü bir biçimde varlık göstermişti. Miken uygarlığının önemli merkezleri Tiryns, Pilos, Tebai, Orkomenos, Atina ve Gila olarak gösterilir. Buralarda bulunan büyük sarayların çekirdeğini Megaron adı verilen dikdörtgen planlı bir yapı oluşturuyordu. Saraylar sur duvarlarıyla çevriliydi. Hece yazısını kullanmışlardı.
Tabletler aslen ticari belgeler olarak kullanılsalar da Miken Devleti'nin düzeninin genel profiline ilişkin bazı önemli ayrıntılar da barındırmıştır. Miken uygarlığı M.Ö. 13. yüzyılın ikinci yarısında kuzeyden gelen istilacıların baskısı sonucunda zayıflamış ve Ege göçü olarak tanımlanan bu istilanın son dalgasını oluşturan Dor kavimleri tarafından M.Ö. 1200 ile 1150 yılları arasında yıkılmıştır. Devam eden dönemde yazı da ortadan kalkmış, artık Tunç Çağı yerini Demir Çağı'na bırakmıştır. Yaşanan istilalar yalnızca Hellas'ı değil, Ege ve Anadolu'daki diğer devletleri de etkilemiş, bu süreçte yaşanan göç dalgası daha güneydeki devletlere kadar uzanmıştı. Göç dalgaları şeklinde Anadolu'ya geçen halklar, Anadolu'daki deniz kavimlerinin de güneye, Kıbrıs, Suriye ve Filistin'e göç etmelerine neden olmuştu. Yeni gelen halklarla artık Anadolu'nun bölgeleri oluşmaya başlamıştı. Hellas'taki Teselya ve Boeotia bölgelerinden gelen Ayoller, Lesbos adası ve Kuzeybatı Anadolu'ya yerleştiler. Onların yerleştikleri bölge Ayolis adını aldı. Attika bölgesi ve Euboea adasından gelen ve İyon olarak tanımlanan halklar, Batı Anadolu'nun orta kesimine, İzmir Körfezi'nden Büyük Menderes Irmağı'na kadar uzanan Kios adasıyla Samos adalarını kapsayan bölgeye yerleştiler. Ve bu bölge yerleşen halklara istinaden İonya bölgesi olarak adlandırıldı. Dorlar, Batı Anadolu'nun güneybatı köşesiyle karşısındaki adalara, özellikle Rodos ve Kos adalarına yerleştiler. Ancak bu bölge burada daha önce yaşayan ve Karlar olarak adlandırılan halkların adını sürdürmeye devam etti ve Karya olarak tanımlandı. Trak boyunun yerleştiği bölge Trakya olarak adlandırıldı. Çanakkale'nin tamamı adını Troya'dan alarak Troyas bölgesini oluşturdu. Marmara Denizi'nin güneyi Misya bölgesi, İznik Gölü çevresi ve Sakarya-Bitinya bölgesi, göçler sürecinde Anadolu'ya giren Friglerin yayıldığı Afyon, Eskişehir, Kütahya çevresi Frigya bölgesi, Manisa'nın doğusu, Balıkesir, Kütahya'nın güneyi, Aydın'ın kuzeyi Lidya bölgesini oluşturdu. Milattan önce 8. yüzyıldan itibaren Helen dünyası siyasi, ekonomik ve kültürel açıdan hızlı bir yükseliş dönemine girmiştir. Yaklaşık milattan önce 480 yılına dek uzanan bu tarihi devirde siyasi ve kültürel olarak klasik dönemin temelleri atılmıştır.
Klasik dönem tarihi Atina ekseninde şekillense de arkaik dönem çok seslidir. Hellas, adalar ve Batı Anadolu kıyılarında pek çok ozan bu dönem gelişmelerine tanıklık etmiştir. Dönemin en önemli gelişmesi M.Ö. 9. yüzyılda tarım alanında yaşanan devrimler sonucu hızla artan Hellas nüfusunun koloni hareketlerini başlatmasıdır. M.Ö. 8. yüzyılla başlayan Helen koloni hareketleri Helen siyasi coğrafyasının yayılım alanını genişletmiş. Hellas'tan Boğazlar ve Karadeniz'e, Gürcistan'dan Adriyatik kıyılarına, Libya, Girit ve Ege adalarına uzanan geniş bir coğrafya Helen tarihi mekanına dahil edilmiştir. Kurulan yeni koloniler başlangıcından itibaren bağımsız birer polis olarak varlığını sürdürmeye başlamış. Yaşanılan sosyal gerginliklerin ardından bu polislerin siyasi yapıları ve buna paralel o gelişmeyi başlatmıştır. Gelişen aristokrasi polisler içinde yönetim erkini üstlenmeye başlamıştır. Kendi atını ve askeri donanımını sağlayabilen aristokratlar, önceleri şehir devletinin güvenliğinden sorumluyken ticaretle birlikte köylü çiftçinin de savunmaya katılımı söz konusu olmuş ve bu durum askeri düzende değişiklikler getirmiştir. Kendi silahını kuşanan çiftçiler savaş esnasında yan yana saf tutarak kargıları ve mızraklarıyla yeni bir savaş düzeni almışlardır. Askeri alanda yaşanılan yenilikler siyasi dönüşümleri de beraberinde getirmiştir. Önceleri atlı süvarileriyle güçlü olan Teselya bölgesi düşüşe geçmiş ve yeni savaş düzenini en iyi uygulayan Sparta şehir devleti yükselmiştir. Bu yaşanılanlar aynı zamanda edebiyata da yansımıştır. Kahramanlık şiiri eposlar yerini lirik şiire bırakmıştır. Koloni hareketleri ve devamında gelişen ticaret yeni çıkar gruplarının doğmasına neden olur. Bunların da eşit haklar ve yönetimde önde gelebilmek adına güçlü ailelerle çatışmaya girdiği bu dönem, polisler için de siyasi ve yasal dönüşümlerin başlamasıyla sonuçlanmıştır. Bu dönüşümler Hellas'ın farklı yerlerindeki polislerde farklı süreçlerde yaşanmıştır. Bu gelişmelere arkeolojik belgeler ve edebi kayıtlar tanıklık etmektedir. Örneğin Hesiodos'un rüşvet yiyen liderlere karşı çıkışı ve adalet çağrısı bu dönemde yaşanan politik huzursuzlukların yansımaları olarak değerlendirilmektedir.
Milattan önce 7. ve 6. yüzyıl boyunca pek çok Hellas polisi gerilimlere çare olarak aristokratlara karşı demosların desteklediği tiranlık yönetimine girmiştir. Korintos, tiranlıkla yönetilen ilk polis olmuş, komşuları Sikyon ve Megara'da tiranlık yönetimine girmişlerdir. Tiranlık yönetimindeki polisler hızlı bir yükseliş dönemine girmişlerdir. Örneğin Samos adasında tiran Polikrates uzun süre yönetimi elinde bulundurmuş ve şehir devletinin zenginleşip gelişmesine katkıda bulunmuştur. İlk kuşak tiranlar sürekli yeni yapılar inşa etme politikasını izlemişler ve bu sayede şehir devletinin fiziksel gelişim sürecine de katkıda bulunmuşlardır. İlk kuşak tiranları için durum böyle olsa da ikinci kuşak tiranlar aynı düzeyde yönetim sergilememişler ve sıra büyük oranda üçüncü kuşağa geldiğinde tiranlık yönetimleri ortadan kaldırılmıştır. Milattan önce 7. yüzyılda yasal reformlar da Hellas şehir devletlerindeki huzursuzluklara bir çözüm olarak görülmüştür. Bunun önde gelen örneği ise Sparta şehir devletine aittir. Sparta, milattan önce 7. yüzyıldan itibaren yeni bir yasal düzen üzerine yönetilmeye başlanmıştır. Sparta şehir devletinin temel yapısı iki kral, Yaşlılar Meclisi, Halk Meclisi ve 5 tane efordan oluşmaktaydı. Devlet yönetimini üstlenen bu kurumlar farklı siyasal sistemlere ait örnekler içermekteydi. Arkaik dönem polis siyasi yapılarının gelişmesinin yanı sıra uluslararası ilişkiler bakımından da hareketli bir dönemdi. Örneğin Panhelenik merkezler, bunların yönetimi için kurulan siyasi yapılar da bu süreçte varlık göstermeye başlamıştı. Bu dönem aynı zamanda bilimsel düşüncenin de gelişmeye başladığı, felsefe biliminin temellerinin atıldığı dönemdi. Doğa filozofları olarak adlandırılan özellikle Miletoslu Thales, Anaximandros, Anaximenes, Efesoslu Hekaitos evrenin oluşumunu, doğa olaylarını ve varlığın oluşumunu doğayı inceleyerek yanıtlamayı denemişlerdi. Din, mitolojiden bağımsız bilimsel bilgi arayışı toplumların aydınlanmasının yolunu açmışlardı. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.